Bugün kauçuk bitkisinin üst dallarından çelikler alacağız. Torf, perlit ve kokobit kullanacağız. Güzelce hepsini birbirine harmanlıyoruz. Mis gibi oldu. Yumuş yumuş. Bakın nasıl? Güzel mi? Çelik makasımızı mutlaka ve mutlaka alkolle dezenfekte ediyoruz ki çeliklerimiz mikrop kapmasın. Hemen üst çeliklerden gözlerinden alıyoruz. Acımıyoruz. Kes babam kes. Burada yaprakları kopartıyoruz. Kopart, kopart, kopart. Ve daha fazla kopart. Hemen saksıya al toprağı. Şöyle bir elinle tepiştir. Köklendirme hormonunu kullan. Yaptığımız çelik diplerinin zarar görmemesi için saksıda böyle çubuklarla delikler açıyoruz. Köklendirme hormonunu da batırıp bu deliklerin içerisine yerleştiriyoruz. Bu arada Instagram sayfamı takip etmeyi unutma. Hemen arada onu da söylemiş olayım. Evet, bir tane daha yerleştiriyoruz. Ve son bir ufak yer kaldı. Hemen onu da yerleştiriyoruz. Sihirli parmak hareketlerimizle toprağı güzelce sıklaştırıyoruz. Hepsi bu kadar. Yaprağa kadar ömrü olsun. Daha fazla bitki videosu için beni takip et.